Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere MelezCraft serverını tanıtmak istiyorum. Severek oynadığım bir server. Size de tanıtmak istedim. Tanıtmaya başlamak istiyorum. Şimdi tanıtmaya başlayalım öncelikle. Arkadaşlar server bir Op Skyblock serverı. Warp yazdığımız zaman buradan gidilebilen yerleri görebiliyoruz. Kasalar, balıkçı, metin taşı, buraları tek tek bakacağız. Önce markete bakalım. Markette bloklar bölümünde birkaç sayfa var. Bu sayfada istediklerimizi alabiliyoruz. Ana menüye dön dediğimiz yemekler var. Buradan da istediğimiz yiyecekleri satın alabiliyoruz. Boyalı bloklardan da istediğimiz renkli blokları satın alabiliyoruz. Bitkiler bölümünde de istediğimiz renkli bloklar var. İşte yani bitkiler var. Tarım yapmak isterseniz eğer. Droplarda moblardan çıkabilecek itemlar var. Kızıltaş'ta bir farm vesaire yapmak istediğiniz zaman veya ihtiyacınızın olabileceği şeylerin bulunduğu bir bölge. Boyalarda bir bloğu boyamak istediğiniz zaman boyayabileceğiniz bir yer burası da. Geri dönüp warp yazıyoruz. Burada arena var. Warp arena. Mesela şimdi arena var, bir de düello var. Arenaya gidelim biz. Evet arkadaşlar, böyle arenası da biraz geç yükleniyor. Arenası böyle bir yer. Güzel, benim de severek oynadığım bir server. Kimseye savaş açmadan is go diyelim. Ondan önce adanı nasıl oluşturacağımıza bakalım. Is yazdığımız zaman burada iki tane blok gelecek. Birisi normal çim bloğu olacak. Diğeri diamond blok. Diamond bloğu tıkladığımız zaman benim adam gibi bir ada geliyor. Bir dakika, yanlış yazdım. Şu sandıklar, bu karpuzlar falan filan olmuyor. Şu yukarıya giden gökdelen gibi şey de olmuyor. Sadece buradaki gördüğünüz elmas yer oluyor. Bir de altınız toprak oluyor. Şurası da spawn noktanız oluyor sizin. Niye karpuz yetiştirdiğimi soracak olursanız iksir yapıyorum. PvP arenada savaşmak için. Burada da iksirlerim vardı, hatta size de göstereyim. Patlayıcı iyileştirme iksirleri. Bunların satışlarını da yapıyorum. Şu setimi de giyeyim. Ondan sonra oradan başka warp'lara bakalım. Warp balıkçı.
Balıkçı warp'ına geldiğimiz zaman da burada biraz zaman bekleyeceksiniz. Böyle atıp beklediğiniz zaman falan böyle bekleyeceğiz. Ondan sonra envanterimize normal balık tuttuğumuz gibi bir şeyler gelecek. Ben beklemek istemiyorum. Siz eğer gelirseniz server'a bakarsınız zaten. Şuradan warp dedik. Ve buradan kasalara gidelim. Kasalara gitmeden günlük ödülümüzü de alalım. Günlük ödül direkt bitişik birleşik yazıyoruz. Burada bize bunları veriyor. Evet, bunları da yerine koyduğumuz zaman etkinlik kasası anahtarı var elimizde. 3 tane end taşı, demir blok spawner'ı ve kırmızı kum taşı geliyor. Anahtar kasasından da buradaki kasaları açabildiğimiz anahtarlar geliyor. Sadece 2 kasa hariç. Doinlay kasası zaten altında da ücretli yazıyor. Bunu melez nokta internet sitesinden satın alabiliyorsunuz. Size aşağıda linkini bırakacağım internet sitesinin de. Bir de Artemis kasası. Bunların da anahtarlarını alıp açabiliyorsunuz. O ikisi hariç diğer kasaların anahtarlarını size veriyor bu anahtar sayesinde. Evet, şu anda envanterime neler geldi bakacağım. Aslında şu makası şimdilik ihtiyacımız yok. Etkinlik kasasından iki tane gelmiş. İki tane etkinlik kasasından açtım. Rotin kasası diyor. Rotin kasası arkamızdaymış. Rotin kasasını da açtığımız zaman S5 7 zırh verdi. Benim Skylove kaskım var. Koruma 6, kırılmazlık 10. Bu verdi koruma 5, kırılmazlık 5. Pek ihtiyacım yok ama envanterimde gene de dursun. Belki bir arkadaşımızın ihtiyacı olur, ona verebiliriz. Samira kasasını açtığım zaman 500 milyon TL'lik bakiye verdi. Yani yarım trilyon ediyor. Bende de 688 trilyon var. Bu neydi? Ace kasası. Ace kasası da güzel. Ace ve John kasası buradaki BDV olan kasaların en iyileri diye düşünüyorum. Deniz feneri geldi. Güzel, tamam. Depo 1 var. Eğer VIP almak istemezseniz diye depo 1 var. Burada şu şişesini alayım da. Burada ihtiyacınız olmayan şeyleri buraya atabiliyorsunuz. Demir spawner mesela, bunu da atayım. Altın spawner'ını da atayım. Burası da böyle. En taşını da attık. Zaten burası doldu. Ondan sonra şeye gidelim. Warp. Başka warp'lara bakalım. Balıkçıya baktık. Kasalara baktık. Burada köylü takas. Burada spawnerlarınızı burada getirip köylülerle takas edebiliyorsunuz. Mesela quartz blok. Size en başından anlatayım. Buradan yukarıya çıkıyorsunuz. Oyun size bayağı bir demir spawner zaten oyuna ilk girdiğinizde veriyor. Burada demir spawner'ını, 3 tane demir spawner'ını demir bloğa çeviriyorsunuz.
Sonra o demir blok spawnerlarını da altın spawnerına çeviriyorsunuz. Sonra altın blok vardı bir de. Buradan yana geçtiğimiz zaman o altın spawnerlarını da altın bloğa çeviriyoruz. Sonra bu altın bloğu da geri elmas spawnerına, bu elmas spawnerlarını da elmas blok spawnerına çeviriyoruz. Buraya geldiğimiz zaman elmas blokları da zümrüte ve aynı şekilde zümrütte zümrüt bloğa çeviriyoruz. Çeviriyoruz dedik. Zümrüt blokları da kuvars spawnerına çeviriyoruz. O kuvarsları da geri kuvars blok yapıyoruz. Burada direkt 32 tane kuvars blok spawnerımız olduğu zaman bir tane kaktüs spawnerı ediyor. Şu an bende var. Onu Ö'den slash o yazdığımız zaman geliyor zaten. Enter'a bastığımız zaman Ö'ye basıyoruz ve bana tıkla bölüm var. Buraya tıkladığınız zaman MelezCraft'ın oylama serverına, oylama sitesine gidiyor. Orada kendi adınızı yazıyorsunuz. Oy veriyorsunuz. Size bir tane kaktüs spawner veriyor. Burada da blok takas var. İki tane sünger bloğu, iki stack sünger bloğunu en taşı bloğuna çevirebiliyorsunuz. İki stack end taşını da prizmarine çevirebiliyorsunuz. Böyle devam ediyor zaten. Bundan başka tanıtmadığım Warp. Balıkçıyı tanıttım. Metin taşına birazdan gideceğim. Dakika coin de var. Benim coin'im 404 dakikaymış. Buraya dakika coin'e gittiğiniz zaman belirli bir bölge içinde bekliyorsunuz. Oaks etkinliği, bunlar da 3. sezonla birlikte gelmiş olan etkinlikler. Eğer katılmak isterseniz tabii katılabiliyorsunuz. Boss, şimdi boss'a gidelim. Envanter. Bunu böyle bir yere sallayalım. Sonra şu 50 altın elmamızı alalım. Bakın aşağıda bir arkadaşımız da zaten boss'la kapışıyor. Bir de şu şişesini boş yere içtim. İksir yaparım ben buna göre. Girdiğiniz zaman burada da bu arkadaşa, gardiyana sol tıkladığımız zaman sizin boss coin'inizi gösteriyor. Bu boss'un da kötü bir özelliği var önceki boss'a göre. Önceden de boss vardı. Zombiydi. Şimdi bu Wither iskeletini yaptılar. 3. sezonda geldi bu da aynı şekilde.
Bu zombileri spamlaması kötü oluyor, sizi oyalıyor. Evet, Karon öldü. Şimdi bir bakalım kaç boss coin'imiz var. Onunla size bir şeyler almayı da göstereyim. 3300 boss coin vermiş. Boss coin market yazdığımız zaman buradan edit menüsünden edit kılıç, şu anda benim elimdeki kılıçtan alabiliyorsunuz. Edit kazma alabiliyorsunuz. Edit balta ve edit kürek alabiliyorsunuz. Sonra kasa menüsünden kasa anahtarı alabiliyorsunuz. Ah, yanlış yaptım. Buradan spawner da alabiliyorsunuz. Mesela zümrüt blok spawner'ı alıp alıp bunları kuvarsa, sonra o kuvarsları da kuvars bloğu spawner'ına çevirebilip ondan sonra kaktüs spawner'ından bayağı para kazanabilirsiniz. Sonuçta Ops Skyblock server'ı kolayca çok rahat bir şekilde para kasabiliyorsunuz. Burada blok da satılıyor aynı şekilde. Neyse, ondan sonra tanıtacağım başka yer var mı bakmak istiyorum. Boss stand'lık, ha, edit menü, edit, warp edit, gidelim oraya da. Bakın arkadaşlar, coin yazdığım zaman benim şu anda coin'im 700'lerde bir coin'im var sanırım. Sonra burada kazıyorum. Bu her şey kılıcı olduğu için. İpeksi kazma olduğu için. Skylove kazmasını aldığım zaman bakın tırır diye kazıyor. Bu videodan sonra Pandora B9 Hexilient'ın nasıl kurulabileceğini de göstereceğim. Bir de burada belli bölgelerde hile var. Yani hile kullanmanız serbest. Slash hile yazdığınız zaman zaten burada gözüküyor. Edit'te hile serbest. Şu anki bulunduğumuz bölgede hile serbest. Adamızda hile serbest. Metin taşında da hile serbest. Balıkçıda da hile serbest. Ama arenada, boss'ta ve etkinliklerde hile yasak. Kaliteli bir hile koruması var. Direkt zaten hileyi tespit ettiği gibi hemen direkt sunucudan atıyor size. Bu şekilde işte böyle kastığımız zaman da Boss coin'e gitti aklım. Coin market yazdığımız zaman den coin market yazıyoruz. Buradan da aynı şekilde edit kılıç alabiliyoruz. Edit kazma, edit balta, edit kürek alabiliyoruz. Gene spawnerlar. Ya Boss Coin'in kazmalı versiyonu. Ondan sonra başka warp'lara bakalım.
Edit'te göstereyim. Tamirci. Burada eşyalarınızı tamir edebiliyorsunuz. Bu AFK vakit nakittir bölümünde de şey var. Mesela 30 dakika beklediğiniz zaman belli bir para veriyorsunuz ve size 5 trilyon veriyor 30 dakika beklediğiniz zaman. Burada AFK bırakarak para kazanabiliyorsunuz. Bu bir yatırım gibi bir şey yani. Ama marketi gösterdim. Metin taşına şimdi gidelim. Bakın zaten orada başka arkadaşlarımız da metin taşını kırıyorlar. Arkadaşlar metin taşı bayağı bir blok süresi olan bir taş. Metin coin kazandınız diyor. Öden metin coin yazdığımız zaman da 20 tane metin coin'im varmış benim de. Buradan onu da görebiliyorum. Öden metin coin in market. Biraz karanlık bir ortamdayım. Bu yüzden yavaş yazıyorum klavyede. Buradan gene spawner alabiliyorsunuz. Makastan kaliteli makaslar da alabiliyor musunuz? Bunu da yeni gördüm. Sonra blok alabiliyorsunuz. Yalnız burada şey alamıyorsunuz. Kask, edit alamıyorsunuz yani. Warp. Başka tanıtmadığım bir şey kaldı mı? Dakika, balıkçı, kasalar, köylü takas, arena, AFK vakit nakittir. Burayı da tanıtayım aslında. Buraları da göstereyim. Vakit nakittir. Şuradaki slime bloklar var. İşte yeşil bloklar var. Buradan ilerliyoruz arkadaşlar. Burası spawner bölgesi mi? Evet, burası spawn bölgesi. Az önceki bizim bulunduğumuz yerde. Pardon, özür dilerim. Buraya geldiğimiz zaman sağ tıklıyoruz buraya. Ö, Va, kit, na, kittir yazdığımız zaman vakit nakittir 3. paket 100.000 TL, işte 100K para veriyorsunuz. Size 100 trilyon veriyor ama 8 saat boyunca burada beklemek zorunda kalıyorsunuz. Vakit nakittir. İkinci paket bu da gene 100K veriyorsunuz. Burada 2 saat kalıyorsunuz ve size 25 trilyon veriyor. Vakit nakittir birinci pakette de 100K para veriyorsunuz ve 5 trilyon size para veriyor. İsterseniz bir tanesini alalım. Burada beklediğiniz süre sonunda şey veriyordu. Buralar doluyor. Buna sanırım iptal dediğimiz zaman iptal olması lazımdı da. Ya da direkt AFK alanından çıktığınız zaman da iptal oluyor diye biliyorum.
Evet, şu anda AFK alanından çıktınız dedi. Böyle. Bu server da güzel bir server. Gene başladığımız yerde bitirelim videoyu da. Güzel bir yetkili ekibi var. Şimdiye kadar gördüğüm ve kullandığım serverlardan daha iyi bir yetkili ekibi olabilir. Sizinle ilgileniyorlar. Discord serverlar da var. İşte Discord sunucular da var. Aşağıya linkini bırakacağım. Bizim de bir Discord sunucumuz var. Burada birçok Hexilliant, paralı Hexilliant'ları ücretsiz bir şekilde paylaştığımız bir server. İşte Discord sunucusu. Oraya da gelebilirsiniz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bir daha geri döndüm. Nedeni ise size bu sunucuda gelirseniz ne yapabileceğinizi söylemek istedim gene. Eğer ki gelirseniz size burada yardımda bulunabilirim, destekte bulunabilirim. Birlikte oynarız. Sizi kendi adama alabilirim. Şu anda benim adam pek iyi bir ada değil ama ileride gelişeceğime inanıyorum. Bir de şeyden bahsetmek istedim. Is go dedik. Adamımızı yaptıktan sonra F5'ten bir çıkayım. Şimdi biz şey aldığımız zaman bize deniz feneri vermişti. Kasalardan. Bu da ada fly komutu da var burada. Ada fly yazamadık. Ada fly komutumuz da var. Uçuş modu aktif dedi gördüğünüz gibi. Op Skyblock server olduğu için uçabiliyoruz. Neyse şuradan direkt devam edeyim ben. Buradaki arkadaki yerden. Slash bilgi yazdığımız zaman bize blok seviyeleri, ışınma bölgeleri, VIP alabilirsiniz burada uygun fiyatlara. Etkinlik takvimi, rütbe bilgisi, kurallar falan filan var. Bizim için blok bilgileri önemli. Bakın burada gözüküyor. Zümrüt cevheri 30.000 seviye, deniz feneri 20.000 seviye, kırmızı kum taşı 15.000 seviye, nether kuvars 10.000 seviye falan. Benim elimde şu anda deniz feneri var. Bunu koyduğum zaman zaten adadaki şeyi göreceksiniz, ada seviyesindeki artış. Bakın 37, 38 milyon oldu. 38.1, 38.2, 38.3 böyle artıyor. Size tavsiyem zümrüt cevheri, bir de deniz feneri. Burada bunları bilmeyen arkadaşlar var, satıyorlar. Eğer alırsanız da siz de bayağı bir kar edersiniz. Ondan sonra oradan adanızın seviyesi bayağı bir geliştikten sonra rank up yazdığımız zaman ben yaptığım için yani rütbem yeterli değil. Benim 50 milyon gerekiyormuş. Benim 39 milyonlarda var. Burayı yükselttiğim 50 milyona getirdiğim zaman mesela rank up yazdığımda beni bir tık üste alacak. Mesela kitler de var.
Kit, oyuncu kitleri var burada. Oyuncu kiti. Bunu aldığımız zaman gördüğünüz üzere oyuncu kaskı, oyuncu zırhı, oyuncu pantolonu, bir de oyuncu botu veriyor. Oyuncu baltası, oyuncu kazması, oyuncu küreği falan, yani bunlardan veriyor. Bir de altın elma da veriyor. Kit yazıp bir daha geliyorum. Rütbe kitlerine geldiğim zaman Skylove kiti benim şu anki kitim. İşte bu ada seviyem 50 milyon olduğu zaman rank up yazdığım zaman bana Skylord verecek rütbe yerine. O zaman da Skylord kitini alabileceğim. Skylord kitini de alayım sizin için. Gördüğünüz üzere alabildim. Bu gereksiz olan şeyleri atayım. LQ at, oyuncu baltasını da at, oyuncu kazmasını da at, oyuncu yayı, oyuncu küreni attım. Skylove bunlar dursun. Lazım oluyor bana ara sıra. İpeksi kazmayı da attım. İpeksi kazmam bir tane dursun. Skylove, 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 Skylove. Küreği, Skylove baltası, kazması. Bunlar tamam dursun arkadaşlar. Bir daha videoya girmemin sebebi bunları anlatmaktı. Bir de burada sizin için özel olarak tasarlanmış bu spawnerlarınızı koyabildiğiniz bir yer var. Bu konudan güzel. Bakın spawnerınızı koyuyorsunuz. Normalde ben video texture pack'le çekecektim. Çekmemenin nedeni her şey sade olarak görün diye. Kaktüs oyunda bayağı bir değerli olan bir item. O yüzden hepsini kaktüs yaparsanız sizin için daha da iyi olabilir. Neyse ben bunu kırayım. Benim pek işim böyle spawnerlarla değil, bu kaktüs spawnerlarını ben satıyorum. Bu durumda bana para geliyor. O paralar benim işime daha da çok yarıyor. Bu yüzden şey yapmamamın, kullanmamamın amacı. Bir de oyunu kastırıyor. Anam. Gittik yalı. Öden is go. Şimdi bu karpuzumuzu da kıralım. Tam karpuzu biriktirmemin tek bir nedeni var. İksir yapıyorum. Bu yüzden biriktiriyorum karpuzları. Dediğim geçen işte söylediğim gibi de arenalarda kullanıyorum ben bu iksirleri. Bu videonun peşinde de önceden dediğim gibi Pandora B9'un kurulumunu yapacağım. Türkçe kurulumunu pek göremedim. O yüzden yapmak istedim. Başka hacklerinkini de yaparım. Matrix'inkini falan. Flux B4. Onlarınkini de yaparım. Bunları söyledikten sonra videoyu kapatmayı düşündüm. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.